Onlar geçmişin tanıkları ve geleceğin en kıymetli emanetleri. Kayseri Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı Hacı Rukiye Gazioğlu Huzurevi'nde yaşlıların sağlık kontrolleri, kişisel bakımları ve ihtiyaçları karşılanarak konforlu ve huzurlu bir yaşam sunuluyor.
Şu anda yüz altı tane yaşlımız var. Bunlardan ağırlıklı olarak erkekler misafirimiz burada. Hatta misafirden ziyade adeta onlar ev sahibi gibi bizim sakinlerimiz. Biz bunlara sunduğumuz hizmetler arasında zaten ücretsiz sunuyoruz bütün sunduğumuz hizmetleri. Berberlik hizmetleri, terzi hizmetleri, çamaşırhane hizmetleri, günde üç öğün yemek, artı e, diyabet hastaları için ara öğünlerimiz mevcut. Yemeklerde en az e, dört çeşit olmak üzere sunuyoruz kendilerine. Ayrıca Türk hamamımız var. E, haftada bir zorunlu olarak hamama indiriyoruz. Kişisel bakımlarını yapamayanların, e, kişisel temizliğini yapamayanların vücut bakımlarına varana kadar kendi personelimiz vasıtasıyla yaptırıyoruz. Tamamen ücretsiz, e, zaman zaman sosyal faaliyetlerimiz oluyor. Belediyemize bağlı KAYMEK, KAYMEK bünyesinde e, faaliyet gösteren el işi hocaları gelir, işte resim öğretmenleri gelir. Zaten fizyoterapistimiz var. Ayrıca bu el işi hocalarımız var. Onlar gerekli hizmetleri sunuyor. Tamamen ücretsiz sunuyoruz.
Vallahi ben depremden dolayı buraya geldim kızım. Anneme bakıyordum. Annem öldü. Ben yalnız kaldım ve Tuna, Kayseri Tuna Caddesi'ne ev tuttum, oturuyordum. Rahmetli babamdan kiram. Ee, ailem çok azdı. Ee, yetiştirebiliyordum ama yetiştiremiyordum, zamanlarda oluyordu. Yardım alıyordum. Öyle geçinmeye çalışıyordum. Birden Cenab-ı Allah işte e, şey verince, deprem verince mağdur kaldım. Kendimi idare edemedim ve de korktum. Dedim ki Allah'ın izniyle eğer bu depremden kurtulursam ben başvuracağım dedim. Böyle bir yerlerde ben televizyonda görmüştüm. Öğretmenlerin e, böyle huzur evlerini gördüm ve çok rahat olduklarını anlattılar. Ben neden yaşamayayım onların içinde dedim. O arada da ayağımı bukturdum ve gelen giden olmadı çocuklarımdan yanıma. Tek yaşamda dışarıdan alışverişimi yapamadım, gidemedim, gelemedim ve ben zenginlerin bölgesinde oturuyordum. Herkes çalışıyordu. Çalışanlar da bana bir yardımcı olmadı komşularımdan ve de arkadaş da edinemedim kendimi. Ayağım da e, sıkıntılı, dışarı çıkamadım. E, böyle bir yere işte kendimi başvurumu istedim. Eğer buradan kurtulursam Allah'ın izniyle depremden dolayı bir şey başıma gelmeden çıkarsam dedim. Ben başvuracağım dedim. Öyle elinden huzurevi aklıma geldi ve depremden dolayı da e, yardım almayınca Cenab-ı Allah'a sığındım, abdestimi aldım, Kur'an'ımı okudum. O depremde sıkıntılarda televizyonumu açtım. Allah'a sığındım. Allah'ın izniyle de depremi atlattım. Ondan sonra geldim işte belediyemize başvurdum, Allah razı olsun. Orada geldi, benimle ilgilendi, baktı. Beni buraya layık gördüler. Memnunum, Allah razı olsun bunlardan, herkesten.
Hanımım öldü. Çok güzel bir insandı, mükemmel bir insandı.
Yani bir aç görse elinde ekmeğini ona verirdi. Öyle güzel bir insandı. İşte o ölünce çocukların yanında baktım olmuyor. Neden olmuyor? Aile evim de vardı ama şimdi çocukları hanımıyla kavga etse benden kavga etmiş gibi oluyor. Torunlarıma vursa bana vurmuş gibi oluyor. Baktım olmuyor bu iş. Ben buraya geldim ve buradan memnunum. Kısıtlama yok. Özgürüz yani. İzin alıp gidebiliyoruz, gezebiliyoruz. İstediğimiz kadar izin alabiliyoruz. Ya bunlardan bir rahatsızlığımız da yok. Öyle olunca da işte idare edip gidiyor. Benim de biraz şairliğim var, yazarım. Canım, uzandığım yerde yazıyorum. Yorgunum pek. Aynada yüzümü gördüm adeta yeşil. Yaz gelmeyecek. Havalar soğuk, kiralar dehşetli pahalı. Bunları sana ne diye anlatırım bilmem, üzüleceksin. Dertlerimi aklında tutma, unut. Ama beni unutma. Adiye'den mektup aldım, beni göresi geldim, şaştım da kaldım, iyi mi? Sokakta karşılaştık bir bayram sabahı, başını çevirip geçti. Halbuki en yakın arkadaşlık. Arkadaşlık ağaca benzer, kurudu mu yeşermez artık. Radyoda Paraguay halk türküleri dinledim. Bunlar dikenli bir vadide aşkla, güneşle, insan teriyle yazılmış acıda, umutluda bayıldım Paraguay halk türkülerine. Dedim ya, dertlerimi aklında tutma, unut. Ama beni unutma.